Ee Karagöz'üm görüşmeyeli nasılsın bakalım?
Ya nasıl olayım, her gün görüşüyoruz ya canım.
Ya o lafın gelimi öyle söylenir. Yani dünden beridir ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun?
İyi, ne iş bulsam onu yapıyorum, iyi.
Oo iyi aferin. Neresindesin işin?
Bizim evdeyiz.
Ya öyle değil be adam, hani işin neresindesin?
Ha, işin neresindeyim, şeyindeyim ya. İlkokul birinci sınıf kitaplarına başladım.
Oo aferin sana. E alfabeyi söktün mü?
He, söktüm. Söktüm de bizim hanım dikmeye çalışıyor ya.
Ya öyle değil be adam. Yani alfabeyi öğrendin mi? Kavradın mı?
Kavradım mı kavradım.
Aferin sana. Vallahi şaşırttın şu an beni ha.
Evet canım, öğrendik canım, niye öğrenmeyelim ya.
Hmm. O zaman sana bir soru Karagöz.
Sor.
Alfabede kaç tane harf var?
Hangi alfabede?
E bizim alfabede de.
Yahu o zaman herkesin alfabesi varsa ben senin alfabende kaç harf var nereden bileyim yahu?
Ya öyle değil be adam. Hani Türk alfabesinde diyorum. Hani bak çocuklar bile biliyor.
Ha, Türk harfi biliyorum canım. Hadi sen söyle.
Söyle.
Sen, söyle de bir, bir görelim bakalım bildiğini.
Sen söyle. Ya ben biliyorum be adam. Bilmesem nasıl okuma yazma bileyim?
E, o zaman ispatlayacaksın biliyorsan. Sen söyle kaç tane var?
elli altı tane harf var Karagöz.
elli altı mı?
Evet.
Evet canım, elli altı tane harf var.
Ya elli altı tane harf var.
Evet.
Görüyorsunuz değil mi çocuklar? Hem yalancı hem de düzenbaz. Nerede elli altı tane harf var be adam? yirmi dokuz tane harf var. Ben seni denedim.
Tüh yalancı, nasıl yirmi dokuz? O kadar az olur mu canım?
Az tabii.
Bir sürü kelime söylüyorum bak, bir sürü laf yapıyorum. Bu nasıl yirmi dokuz tane olsun?
yirmi dokuz tane harften oluyor onlar be adam.
Aa öyle mi ya?
Öyle tabii. Hem söyle bakalım alfabenin ilk harfi ne?
İlk harfi mi?
Evet.
Allah Allah, ilki sonu mu var canım bunun?
Ya var tabii adam. Alfabenin ilk harfi ne?
Ne mi?
Ne değil be adam, alfabenin ilk harfi ne?
Aa, alfabenin ilk harfi ne? Bilmiyorum ki canım, nedir ki? Alfabenin ortasındaki harfim var, son harfim var, ilk harfim var. Bu alfabe alfabe işte.
Tabii ki var, tabii ki var Karagöz'üm. Alfabenin ilk harfi A'dır.
A'dır.
A'dır değil be adam, A'dır.
A'dır.
Ya be adam bırak şu eki. A, A.
Keki mi?
He, sar. Bak adam, alfabenin ilk harfi A.
A.
Evet, ikinci harfi ne?
De sen niye alfabeyi bu kadar sündürdün canım? A diye.
Ya öğren diye be adam, tamam. Sen uzununu boş ver, kısasını öğren. Alfabenin ilk harfi A.
A.
Evet. İkinci harfi ne?
İkinci harfi ikinci A.
Ya olur mu be adam? Hani A'dan sonra ne gelir?
A, A'dan sonra sonraki A gelir.
Hani? Hani böyledir şekli de bak böyledir. Hani.
O ne ya? Ta, ta, tavşan mı o ya?
Böyle ya, böyle adam. Ya ne tavşanı be adam. Hani bir harf daha vardır A'dan sonra gelen.
Tamam işte A'dan sonra gelen harf.
Of be adam, delirtirsin adamı. A'dan sonra ne gelir? B gelir, C gelir, Ç, T, E, F, G, H.
Hı, hı, Allah Allah. O zaman peçete mi oluyor?
Tabi. Ya peçete değil be adam. B, C, Ç, D, E.
Ya tamam P, Ç, T deyip duruyorsun ya canım.
Delirtirsin be adamı be adam. Ya senin çocuğun nasıl katlanıyor sana bu dersi çalışırken?
Ya çocuk çok zahmet çekiyor canım. Ben de hemen anladığım için onu yormuyorum.
Belli, belli. Bu böyle olmayacak adam. Sana bu işi, bu işi sana ben öğreteceğim bu işi sana.
Ne olmayacak? Sen mi öğreteceksin?
Ben öğreteceğim de.
Sen ne, ne biliyorsun da ne öğreteceksin ya?
Nasıl öğreteceğim?
Ya Hacı Cavcav dönmesek mi? Başım döndü.
Nasıl anlatayım? Nasıl anlatayım?
Bak şimdi başımı döndüreceksin, ondan sonra anlattım diyeceksin, bak kafam bulanıyor.
Nasıl anlatayım? Hah, buldum, gel. Gel. Şimdi Karagöz, dediklerimi tekrarla.
Hı. Tekrarlayın.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam mı?
Tamam mı adam?
Tamam mı ya?
Ya adam tamam mı? Cevap ver.
Beyefendi ta tamam mı ya, Allah Allah.
Üf, tamam neyse tamam.
Tamam tamam.
İlk harfimiz neydi?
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 A'dır.
A'dır değil adam. A.
A.
Evet, ilk harfimiz neydi? İlk harfimiz neydi ilk harfimiz?
İlk harfimiz. Sen söyle ya.
Ya adam şimdi söyledik ya, A dedik ya.
A, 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 evet A, A.
A ya A. İkinci harfimiz neydi?
İkinci A.
Dur be adam, tekrar et. B.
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 Ya koyun gibi değil be adam, B.
B.
Ot vereyim mi?
Yahu niye dedin ya B diye ben de B.
B değil be adam, B.
Ha B, B.
Heh. İkinci, üçüncü harfimiz ne?
Üçüncü harfimiz
Ne? Biraz önce söylemiştim. Düşün bakalım.
A, B,
Evet.
A, B, B, A.
Be adam. Sen bu akılla nasıl geldin bu yaşa bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum ki.
Üçüncü harfimiz neydi?
Neydi?
C.
C, C,
C. C değil. C.
C.
Heh, aferin sana.
Hah.
Sana bu üç harf yeter.
Yeter mi ya?
Yeter sen.
Ben öğrendim mi şimdi? Gel sana bir sarılayım ya.
Tabii canım. Hadi sen.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bana harfleri söktürdün ya.
Karagöz. Artık sen alim oldun.
Alim mi oldum?
Alim oldun.
Allah Allah.
Tabii. Şimdi bu ulvi bilgilerinde ne yapmayı planlıyorsun?
Yok ya. Bilmiyorum ki ne yapayım ya. Okullarda falan ders mi versem? Öğretmen mi olsam?
Olur mu diyorsun?
Olur olmaz mı?
Olur canım, niye olmaz?
Başlar anlatırım. İlk harf A'dır. İkincisi C'dir falan diye.
İkincisi C miydi?
Değil miydi?
Neydi?
M.
M değil. Başkaydı hani o daha böyle koyun gibi.
Ha tamam. B, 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 B'ydi.
Kuzu gibi. Heh, B'ydi. Tamam Karagöz, sen olmuşsun.
Oy.
Ne oldu be adam?
Bilmiyorum ya, böyle bir karnım ağrıyor.
Sen kilo mu aldın Karagöz?
Bilmiyorum ki ya, tartı yok. Hiç tartılmadı.
Ya tartıyla alakası yok be adam, hani göbek yapmışsın diyorum.
Ne?
Göbek yapmışsın.
Ne diyorsun be adam sen?
Ya kötü bir şey demedim ki be adam.
Yahu koskoca ben nasıl göbek atarım?
Ya göbek atmışsın demiyorum be adam, göbek yapmışsın diyorum.
Ha göbek yapmışım, evet yaptım ya.
He. Bayağı da şişmanlamışsın ha.
Şişman mı? Yok canım.
Bayağı şişmanlamışsın.
Öyle mi ya? Ramazan ayındayız ya.
Ee?
Her akşam üç beş tane iftara giderim.
Allah Allah.
Ha, her sahur dört beş tane sahura giderim.
Ee?
Bir Ramazan ayında yirmi iki kilo alırım ben.
Vay anasını. Ee?
Sonra bu diğer kalan on bir ayda da her akşam bir öğün yediğim için her gün iki kilo, iki kilo veririm. Diğer Ramazan'a kadar idare eder onlar beni.
Ya be adam, olur mu öyle şey be?
Olmaz mı?
Olmaz tabii.
Niye canım?
Adam bak, Ramazanlar mübarek aylardır.
Evet, mübarek aydır.
Güzel aydır.
Güzel aydır, karnım doyar.
On, on bir ayın sultanıdır.
Allah Allah, sultan mıdır?
Tabii. Karagöz bak.
Bak bir, bir dakika. Ee, ben sana bir soru sorayım, bilmece sorayım.
Nereden çıktı o şimdi?
Bilemezsen bize iftara gel.
Bilemezsem size iftara geleyim. Tamam, bilirsem.
Ee, bilirsen de ben size geleyim.
Sen durup dururken bana soru sormazsın ya. Vardır bakalım bir hikmet. Sor bakalım.
Ya Aziz amcam, şimdi sen bilgisizsin tekisin. Bilemeyeceksin, bari gel de karnın doysun.
<laughs> Ben mi bilgisizim be adam?
Değil misin yahu?
Koskoca kara cahil, Karagöz bana bilgisiz diyor.
Yahu ben koskoca alim olmadım mı yahu?
Çocuklar kim daha cahil?
Tabii ki o. Ben alim oldum ya, az önce kendi dedi.
Tamam tamam hadi ben tamam.
Soruyor musun?
Sor.
Bak iyi dinle.
Dinliyorum.
Soruyorum bilmeceyi.
Sor bilmeceyi.
Bugün hangi gündür?
Bunu bilmeyecek ne var be adam?
Neyi bilmeyecek ne var?
Bugünü biliyorum tabi.
Bugünü biliyor musun? E, söyle o zaman.
E bugün cumartesi.
Hayır be adam, ne cumartesisi?
E pazar.
Pazar olur mu ya?
E pazartesi, salı, çarşamba, perşembe.
Yok canım, onlar hiç değil.
Ya geriye zaten bir tane gün kaldı be adam.
Hangi gün kaldı?
Çocuklar hangi gün kaldı? Duydun mu?
Ne dedi?
Cuma dedi.
Hayır canım, cuma da değil.
Nasıl değil be adam, haftanın her gününü saydım.
Ya bırak, bilemedin sen bilmeceyi.
Neymiş söyle bakayım.
Bugün Ramazan günü ya.
Ya be adam, böyle cevap mı olur?
Niye olmaz mı?
Olmaz tabii.
E ben sana dedim ya, Ramazan ayındayız, Ramazan günündeyiz.
Üf be adam.
Bilemedin, bize yemeğe geleceksin.
Tamam, gelelim bakalım. Ne ikram edeceksin akşam bize, ne yiyeceğiz?
Ha, ne mi yiyeceğiz?
Evet.
Yahu sen ne getirirsen onu yiyeceğiz tabii.
Ne demek sen ne getirsen onu yiyeceğiz be?
E, eli boş mu geleceksin canım?
E, iftara misafir davet edilirken ona hazırlık yapılır, yemekler hazırlanır.
Ya tamam.
Misafir mi getirir yemeği?
Ya illa ki hazırlık yapacağız, sofrayı sereceğiz. Örtüyü sereceğiz, sonra da seni bekleyeceğiz.
Şu kadarcık aklın var. Şu kadarcık.
Ha.
Onunla da üç kağıt yapmaya çalışıyorsun ya. Tebrik ederim.
Ne, ne?
Yani şey hani... Neyse ne ne
Ne, ne ya, ne, ne? Bir, bir kağıt falan bir şey dedin.
Şu kadarcık diyorum. Şu kadarcık.
Ha? O kadar kağıt mı var?
Aklın var senin.
Kimin? Yok canım.
Bu kadar.
Aa, o kadar mıymış?
Evet.
Kim dedi ya?
Bir de üçkağıtçılık yapmaya çalışıyorum bir adam. Kulağın duymaz, kafan çalışmaz ama her türlü üçkağıtçılık da sende.
Ya bırak, yalan dolan iş yapıyorsun.
Kim yapıyor? Ben mi yapıyorum?
İki kase yemek getirmemek için burada kıvranıyorsun ya.
Adam, adam eve misafir çağırdıysan yemeği de sen yaparsın.
Hı. Allah Allah, öyle mi olur ya?
Tabii.
Misafir adam eli boş mu gelir?
Ya biz de yerine göre tatlı getiririz, muhallebi getiririz.
Ya çorba getir, tamam mı? Ve bir de et yemeği getir, pilav da getir, tatlı da getir. Sonra ben onları senin önüne sererim ya.
Şimdi sen beni ağırlamış mı oluyorsun?
Tabii canım. Şimdi bak ezana da az kaldı ha.
Hmm.
Yetiştirebileceksin bu kadar yemeği.
Karagöz, benim daha iyi bir fikrim var.
Heh. Daha iyi fikrin mi?
Tabii tabii, daha iyi bir fikrim var.
Neymiş?
Şimdi sen çorba istedin ya.
Ha?
Şimdi et yemeği de istedin.
Evet.
Şimdi yoğurt da istedin.
Yok, yoğurt istemedim.
İstemedin mi?
Pilav istedim ben. He.
Pilav mı istedin? O iyi, tamam, pilav da istedin. Şimdi yalnız şöyle bir durum söz konusu.
Ne ya?
Öküzler ne yer?
Aa, öküzler ne yer? Öküz ne yer? Cacık yer öküz.
Cacık yemez, başka bir şey yer.
Ha tamam, bir laf vardı ya, bir laf vardı. Hoşaf hoşaf.
O eşek adam, öküz diyorum. Öküz ne yer?
Ökü, öküz ne yer? Öküz ne yer? Ne bulursa onu yer canım. Çok pis boğazdır bunlar.
Allah Allah.
Öyle canım.
Bana birinden tanıdık geldi ama.
Kimden? Senin öküzün mü var?
Var bir tane tanıdığım öküz.
Aa, yeni mi aldın?
Yok, bayağıdır arkadaşım.
Nasıl, ala mı böyle? Siyah mı?
Yok, kırmızı fistanlı.
Aa, fistanı da var.
Evet.
Allah Allah ya. Ne alem adamsın ya. Öküze fistan mı giydirdin be adam?
Vallahi ben giydirmedim de bizim öküz devamlı giyer o fistanı.
Allah Allah, bir de kendi giyiyor.
Tabii.
Allah Allah, lan kim?
Adı bile var.
Bir dakika bir dakika, kime diktirdiniz siz onu?
Bilmem. Kime diktirdin sen bunu?
Ha benim ben bunu bizim hanım dikti ya, güzel mi?
İşte bizim öküzün de hanımı dikmiş.
Aa, sizin öküzün hanımı mı var?
Evet.
Aa, çoluğu çocuğu var mı peki?
Var var, bir tane de oğlu var, ellerinden öper.
Allah Allah, bak sen ya.
Senin çocuk sana ne diyor eve gelince?
Baba diyor.
Ha işte onun çocuğu da baba diyormuş.
Allah Allah.
Evet.
Konuşuyor muydu öküz ya?
Evet.
Allah Allah, hiç duymadığım şeyler.
Hem de öküzün bir de ismi var, biliyor musun?
Neymiş o ismi?
Bak söylüyorum, sen bunu iyice bir düşün, tamam mı?
Ha.
Öküzün ismi de Karagöz'müş.
Yar bana bir eğlence bedel.
Allah Allah, Karagözlü öküz mü ya? Hacı Cavcav yedim seni, gel buraya, bana mı dedin be adam?